Önce bir dinle.
Canını ellerimle alacağım.
Devlete zeval veren zeval bulacak.
Karargahı vermeyeceğiz.
Emir Bozan'ın hilesini herkesin önünde yüzüne vuracağız.
Yeni bölümde Alpakut diziye veda mı ediyor? Alpakut annesine kavuşacak mı? Alparslan ile Akça Hatun evleniyor mu? Emir Bozan'ın oyunları ortaya çıktı ve Emir Bozan'ın sonu geldi mi? Diziyle ilgili tüm merak edilenler bu videoda sizlerle. Öncelikle sevilen karakter Alpakut diziye veda falan etmiyor arkadaşlar ama Alpakut yeni bölümde annesine kavuşamıyor maalesef. Çünkü Alpakut devlet aşkını aile, anne aşkından önce tutuyor. Bu sebepten dolayı annesiyle görüşmeyecek Alpakut. Diğer taraftan Alparslan ile Akça Hatun'un evlenme olasılığı yeni bölümde artacak. Tüm bu gelişmeler yaşanırken Alparslan'ın Emir Bozan'ın oyununu son anda ortaya çıkaracakken şahit olarak gösterdiği çocuğun konuşamaması gerçekten tüm dengeleri değiştiriyor. Çünkü Emir Bozan burada da kurtarmayı başarıyor maalesef. Ama dizimizde şöyle bir önemli gelişme yaşanacak. O da şu ki yeni bölümde Yenal Bey Vaspurakan karargahını Diyojen'e kaptıracak. Alparslan da Diyojen'in elinden Vaspurakan'ı kılıç hakkıyla tekrardan alacak. Yani karargah tekrardan el değiştirmiş olacak. İşte bu önemli gelişme Alparslan'ın yeni bölümde daha güçlü bir şekilde karşımıza çıkmasına neden olacak. Çünkü Yenal Bey'e kaptırdığı toprakları tekrardan almış oluyor. Bu önemli gelişme Akça Hatun ile Alparslan arasında kendi topraklarında yapacağı bir düğün ile güçlenmiş olabilir. Yeni detaylarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.